Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle gözü kapalı kombin challenge yapacağım. üç kombin yapacağım ve bu üç kombini en son puanlayacağız. Oyunun müziğini bir kısayım ya. Zaten video çektim. Bu, bu videoyu çektim. Ama çok fazla oyunun sesi gelmiş. Benim sesim arkada kaybolmuş. O yüzden bir tane daha çekeceğim şimdi. Onu yayınlamayacağım. Sileceğim yani. Bunu çekiyorum şimdi. Oyunun çok müziği gelmiş. Sesim arkada kaybolmuş. Neyse. Bunu da şu sondaki üç kombine kaydedeceğim. Şimdi don takımı alıyorum. Bunun da göz bandı var. Göz bandını takayım. Şöyle karakter yerine de gireyim. Şimdi gözümü kapatıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bir tane video çektim daha demin. O videoda az daha az daha gözüm kapalı zırh satın alıyordum. Yanlışlıkla gerçek paralı bir şeye basmışım. Az daha satın alıyordum. Sonra gördüm. Çok komik olurdu yayınlasam. Ama sesim kaybolmuş arkada. Şimdi ee, seçemedim herhalde. Şimdi seçtim. Şimdi hmm, nerede bu ayakkabı yeri? Buradaymış. Evet, şimdi gözümü açıyorum. Açtım. Hep sarı. <laughs> Evet, çok sarı olmuş. Ayakkabılar da pembe olmuş. Ve kaydettim. Bu arada ben bu saçı çok seviyorum. Sallanmıyor ama yine de dünyanın en güzel saçlarından biri. Evet. Şimdilik. Hmm.
Yani gözümü kapatayım. Kapattım. Biraz böyle karıştıracağım ki. Hmm, seçtim mi? Hmm, bu olsun. Ben bayağı bir karıştırdım. Şuradan şu yoldaşlar burası. Hmm, hmm, yoldaş yoldaş seçtim herhalde. Duruş. İnşallah seçmişimdir bunu. Şimdi saç. Saç da seçtim. İnşallah seçebilmişimdir. Karıştıracağım iyice. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Seçtim mi? Seçememişim gibi bir his var içimde. Ama şimdi seçtim herhalde. Ve burası. Karıştıracağım iyice. Seçtim mi? Oyunun sesi kısık, çok duymuyorum sesini. İnşallah seçmişimdir. Geçiyorum. Bunu da seçtim herhalde. Seçtim mi? Hı. Seçtim herhalde. Nasıl bir şey oluyor şu an hiç bilmiyorum. Kesin saçma sapan bir şey olmuştur.
Ya bunu da seçtim. Neyse şimdi açıyorum. Açtım. Oha! Ne güzel oldu. Saçı da çok güzel bunun ya. Bu balo elbisesini nasıl tutturdum acaba? İkinci kombinimizde böyle ayakkabı. Ayakkabı hangi ayakkabı diye şuradan bakayım bir. Gözükmüyor çünkü. Ayakkabı da mı balonun ayakkabısı? Ben bunu nasıl tutturdum ya? <laughs> Şans. O da bunun saçı çok güzel. Ben bu saçı çok seviyorum. Şimdi gözümü kapattım. Evet. Karıştıracağım iyice. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bir yerlere de tıklıyorum ama hiç denk gelmiyor sanırım. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Evet, bir şeye denk geldi sanırım. Yoldaş seçeceğim. Evet. Bu hangisi denk geldi bilmiyorum. Bu olsun. Saç seçtim mi acaba ya? Bir yerlere tıklayacağım. Hiç mi seçemiyorum? Hiç mi denk gelmiyor ya? Neyse bir tane denk gelmiştir. Şimdi karıştıracağım biraz. İnşallah yine gerçek paralı bir şeye basmam. Bu, bu çıktı. Evet. Evet, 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 evet. Seçtim mi acaba ya? Ben seçtim. Şimdi Açmayacağım sesini. Neyse işte denk gelmiştir ya. Gelmediyse de donlu olarak durur. Bakalım. Birini seçtim inşallah. Çantada seçiyorum. Hı. Ve şimdi gözümü açıyorum. Vay. Güzel. Etekle üstün hiçbir alakası yok ama yine de çok güzel şapka seçmeyi unutmuşuz tabi. Satiko'nun yüzü bu arada, bu saçı da çok seviyorum. Ay kaydetmedik. Ve üçüncü kombinimizi de kaydettim. Şimdi kombinleri puanlayabiliriz. Şimdi bir de e, bu kombinden başlayalım. Bu kombine sizin puanınız kaç? Yorumlara yazın şöyle. Şöyle ortada durayım. Şöyle göstereyim. Beni rujun saçıyla şöyle Satiko'nun da yüzüyle güzel bir kombin yaptım. Hı, tabii gözüm kapalı. Şimdi e, benim buna puanım on üzerinden yedi. on üzerinden yedi. Şimdi diğer kombine geçiyoruz. Bu kombin şöyle bir tarzı var. Saçı çok güzel ama rengi hiç güzel değil. Kafasına da şey uymamış. Benim buna bu kombini hiç beğenmedim bu arada. Benim bu kombine puanım on üzerinden dört. Hiç güzel değil. İğrenç, hiç beğenmedim. Ve diğeri, buna gerçekten şans denmez de ne denir? Çok güzel bir kombin. Bakın şöyle baloya gidiyormuş gibi. Saçı çok balo saçı gibi değil ama yine de çok güzel bir saç. Bu şekilde. Benim buna puanım on üzerinden on. Çok güzel oldu gerçekten. Bu kadar güzel sallayacağımı beklemiyordum.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer ikisi de sabit bir yerde durayım da. Şimdi arkadaşlar diğer ikisi de şöyle yanına gelsin. Sizin bu kombinlere verdiğiniz puanlar kaç? Yorumlara yazın. Fikirleriniz benim için önemli. Yorumlara yazın fikirlerinizi. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.